Herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altı yüz abone olacağım. Gö- gördüğünüz gibi size hemen göstereyim. Y T Sto diye gireyim bakalım olmuş muyum olmamış mıyım? beş yüz doksan dokuz. Bakın şu an beş yüz doksan dokuzum. Girdim, tekrar girdim. Evet arkadaşlar. Bunlar kimin sayesinde oldu arkadaşlar? Tabii ki de sizin sayenizde. İyi ki varsınız. Gördüğünüz gibi böyle sizler için emekli bir videolar çektim. Bu kadar yüz iki tane video çektim sizler için. altı yüz abone olduk yüz iki videolarda. Gördüğünüz gibi izlenmemiz bu kadar. Şu izlenmeye baksana kankicim. Sizin sayenizde bu kadar abonem oldu arkadaşlar. İyi ki varsınız. Size çok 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 teşekkürler ediyorum. Şimdi de hedefimiz yedi yüz abone. Like atmayı unutmayın. Ee, birazdan ee, oyun videosu gelecek. Roblox'ta ismimi falan her şeye koyacağım, merak etmeyin. Discord açmamı istiyorsanız like atmayı da unutmayın. O zaman videomuz buraya kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Güle güle, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.